Videoları.
Neydi onların adı?
Sl- slice mıydı? Slime mıydı?
Satisfying.
Ney?
Soap.
Satisfying
Relaxing soap video falan yazsana abi.
Slice of, aynen öyle bir şeydi ya.
Satisfying.
Oğlum dur, yarak marak bir şey çıkma.
Ah, yok yok çıkmaz abi.
Fuçuk yaz.
Slime mi diyorlar ya?
Sesi olacak sesi. Böyle çıt çıt çıt.
Dur bakayım.
Görüntü.
Tıklayınca gelecek.
Yok yok, başka sekmeden açtı, o yüzden gelmez bize.
Gelmiyor mu?
Aa,
Versene.
Dur bekleyin, vereceğim.
Bize de ver abi.
Bak oyuncakçıya gidiyoruz, bu kumdan görüyorum hep. Tam alacağım. Çocuğun yaşı uygun değil diyor Nezahat. Ulan ben kendim alacağım onu.
Abi Yutulabilenleri var.
<laughs>
Oy.
Sese bak.
Bunlar çok iyi.
Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim.
Elva gibi be.
Titreme geldi ha.
Çok güzel, çok güzel.
Ay.
Yavaşça yaklaşıyorum.
Ben Melih'ten bir şey bekliyorum sonda.
Kardeşim ben hallettim.
Tüylerim ürperdi. Bende mi oldu bu?
Aa, çok iyi ya.
Ne oldu, kalktı mı klap?
Peki şeyi soracağım. Şimdi bunu ben de yapmak istiyorum ve yapamadığım için sinirim bozuluyor bir süre sonra. Aynı şey sizde olmuyor mu?
Nasıl yapmak istiyorsun?
Hiç
İzlemek yetiyor. Ya böyle alıp ben de o bıçaklı kesmek istiyorum abi.
Evet, kesersin. Niye kesemiyorsun?
Ve E, şu anda yapamıyoruz ama izliyoruz ya. O yüzden gıcık olmaya başlıyorum.
Ha.
Yollayayım abi bir kutu.
Bir dakika.
Vallahi
abi ya.
Sen, sen de şu kin... Efendim Zikra.
Abi bir şey diyeceğim. Şu videoyu bir başa alsana.
Ne oluyor lan?
Ne, diyorsun lan?
Ya tam güldük he.
Ya,
Ya, siktir git ya. Allah Allah. <laughs> Bu kinetik mi neydi bu kum, kumların oyunu?
Var var.
Kinetik kum abi.
Abi bunlar polimerli, yüzde iki polimer var içinde.
Kinetik.
Tamam yollasana lan bize.
Yollayayım abi.
Kaç para bunlar normal? Kaça satıyorsunuz bunları?
Çok, çok ucuz bir şey abi bu ya.
Her renginden bir paket yap.
Kaça satıyorsunuz?
Abi.
Çakma falan olmasın kanka.
Oğlum kanser olmayalım lan.
Oğlum, hayır abi.
Kanser hocam ya.
Kum ve polimer yani. Polimerin çakması mı olur ya?
Tamam bana yolla bir kutu ya.
Yolla babayla
Vallahi Burça'ya da Burça'ya da yolla.
Tamam Çuvalla yollayayım.
Ordi bana da göndertir misin?
Tamam kardeşim.
Kordi.
Ama bak bunların boktanları çok kötü oluyor ya, onu söyleyeyim.
Ben
Ya abi sen rahat ol. Bizzat denendi, onaylandı ya.
Tamam yolla.
Çocuk,
Ben de merak etmiştim zamanında.
Çocuğa uygun olsun. Çocuk yerse bir şey olmaz.
Abi çocuklara satılıyor ya zaten. Genelde çocuğa uygun oluyor o yüzden.
Hmm.
Hayır ama dem- anlattı oğlum az önce. Belirli bir yaştakilere olmuyormuş yer diye.
Abi sıfır üç yaşa verilmiyor çünkü onlar her şeyi ağzına atıyor.
Oğlum Tukan kaç yaşında?
İki buçuk.
O zaman olmaz abi.
<laughs> Ne konuşuyorsun işte onu söylüyoruz, adam anlattı diyor.
Sonra.
Abi yok, ona ona olanı da yok. Anladın mı? O yaşa hiçbir türlüsü olmaz.
Öyle bir şey yok abi işte.
Mesela oyun hamurunda oluyor. Yutulabilenler var yani. Yutulabilen derken yese bile çok zarar vermiyor yani ama.
Oy bak bu çok iyi.
Aha.
Abi çok güzel ya.
Ben
Sen yolla, gizli gizli oynarım ben.
Tamam abi sen öyle desene ya.
Oğlum Burçay'ın oğlunun adı Tuğkan ya. Onun da.
Senin değil, senin yaşını mı yazıyor?
Al işte kırk iki yazıyor.
Ay chat. Sizi
Ya makara geçiyorlardır ya.
Fulya ablanın uçtu.
Fulya abla nasıl zevk aldı bak bak.
Evet.
Aldım, yalan değil.
Bıçağın şeyine baksana ya.
Bıçak çok güzelmiş.
Bıçak daha güzelmiş.
Bu arada belki de bizim bıçaklarla olmayadabilir bu.
Sertleştirilmiş.
<chuckles> Körelmiş değil mi? Kesmiyor.
Adam çatalla yapıyor.
Evet.
Çatalla olmaz kardeşim. Bıçağı vuracaksın. Ha şöyle dilimle şu flaşı.
Bu plastik bıçaklı bir şey var.
Oy.
Bu bıçaklar lazer kesim mi ne diyorlar ya. Bilenmiyor da bunlar.
Aynen.
Tabii çoğu bilenmiyor onların.
Aş aşçı şeyi onlar ya bıçak.